Bugün Dollar Tree'ye geldik. Dollar Tree, elimizde bir dolar var. Bu bir dolarla neler alabileceğimizi göreceğiz burada. Burası Amerika'nın e, bir milyoncusu diyebiliriz. Genelde Amerika'nın bir milyoncusu olarak tarif ediliyor insanlar arasında. Burada fiyat sormak diye bir şey yok. Çünkü her şey bir dolar. Her şey bir dolar. Şu gördüğünüz sırt çantası bir dolar. Bazı ürünler tabi saçma fiyatlara geliyor. Mesela şu doğum günü kartı, iki tanesi bir dolarmış. Yani iki tane kart bir dolar. Ne bileyim, biraz pahalı gibi geliyor. Ne bileyim, sonra şuraya bakıyorum. kırk sekiz tane kaşık, plastik kaşık bir dolar. Abi diyorum, nasıl maliyet? Daha durun, ben size şeyler göstereceğim şimdi. Bazı ürünleri göstereceğim. Diyeceksiniz ki hani bu nasıl bir dolar oldu? Şurada bir çamaşır deterjanı var. otuz iki yıkamalık. İkisi bir arada bir de bak. Hani bir tane falan da yetmiyor. İkisi bir arada. Bir dolar abi. Bir dolar. iki litre neredeyse. Aa, başka. Şu koca sanırım çamaşır suyu bir dolar. Sadece deterjan ve şeyler ve temizlik eşyaları yok burada. Aklınıza gelebilecek her şeyi satıyorlar. Şöyle bir vazelinimsi bir şey var. Çakma vazelin. bir dolar. Şöyle bir bebek yağı bir dolar. Gördüğünüz gibi everything one dollar in here. Aa, bebekler için şeyler var. Onun dışında çamaşır deterjanı. Şu gördüğünüz şampuan bir dolar var. Hani biraz şey düşünebilirsiniz, dandik marka. Ki öyle de zaten. Hani bazı ürünler var ama diyorsun ki nasıl ya? Hani yani kötü bir marka da değil. Nasıl mal etmiş? Nasıl bir paraya bunu burada sattırıyor? İlaçlar da satılıyor burada. Şöyle bir krem.
Nasıl siliyorum ama.
Soğutucu krem olarak geçiyor. Sanırım kaslar için falan. Şöyle bir ağrı kesicimsi bir şey. bir dolar. Şöyle bir grip hapı bir dolar. Buradan çok meşhur bir hapı var. Tylenol diye. Bizdeki Parol'un aynısı ama böyle şey gibi, hani hastalığın olur derler ki işte hani Parol at geçer. Ne bileyim, grip olursun Parol kullan. Ateşin çıkar Parol kullan. Ağrın var Parol kullan. Burada da Amerika'da aynısı Tylenol. altı tanesi bir dolara satılıyor burada. Başka Yani bir sürü çeşit ilaç var. Gözlük fısfısı var. bir dolar. Artık fiyat söylemeyi bırakacağım. Vitamin E var. Bir kutu. otuz tane varmış içinde. bir dolar. Şurada bir sürü deodorant, stick, rolon var. Mesela Old Spice kötü bir marka değil. Bu da bir dolar burada. Daha çok garip ürünler göstereceğim size. Oha, şunu hiç görmemiştim. Drug testi var. bir dolar. Yani uyuşturucu testi. Hamilelik testi var. bir dolar. Ee, başka Ovulation Predictor ne demek olduğunu bilmiyorum. Sanırım o hamilelik testi gibi bir şey. Makyaj ürünleri bir dolar. Sorry. Şöyle bir bardak. Fiyat söylemiyorum artık. Yani her şeyi geçtim abi. Her şeyi mal edersin de. Şu elimde görmüş olduğunuz altılı, altılı tornavida seti bir dolar. Sen bunu nasıl bir dolara mal ettin de buraya getirdin de sattın da bunun üstünden para kazanıyorsun bir de. Ama biri bunu açıklasın abi. Nasıl beceriyorlar <laughs> burayı anlamıyorum bazen. Hani T L'ye çevirsen bile çok zor. Hani çok zor geçtim. İmkansız gibi bir şey ya. Nasıl mal ettin anlamadım. Şöyle bir zımbırtı var. Alyanlı malyanlı, yıldızlı falan bir dolar. Kilit bir dolar. Ev var arkamda. Bekliyor. Sausage var. Bir dolar. Ton balığı. Tarçın var. Cinnamon tarçın demek. Editçi yaz oğlum oraya. Cinnamon tarçın demek. Başka. Bunlar böyle. Bir tane ürün var. Her gün yiyorum. Bunu da nasıl mal ettiklerini anlamadığım bir şey. altı tane yulaf var. bir dolar abi. Bir kutusu bir dolar. Nasıl beceriyor bilmiyorum. Şöyle bir puding var. Tadı efsane güzel. Eğer buraya gelirseniz kesin yiyin. bir dolar. Gerçek sütten yapılıyor bu arada.
Soğuk ürünlere geldik. Asıl olay burada başlıyor zaten. Soğuk ürünler bambaşka. Hadi şu içeceği mal edersin, satarsın. Şu puding gibi bir şey var. Onu mal eder, satarsın. Ya mesela burada hamburger var. Hazır hamburger. Bunu alıyorsun abi. Atıyorsun mikrodalgaya. Hazır hamburger. Bir dolar. Bir dolar. Yani peynirlisi falan da var burada. Cheeseburger yani. Nasıl beceriyorlar gerçekten? Hayret ediyorum. Makarna var. Mikrodalgaya at. Hazır yeni. Şurada dondurma var. Mesela Twix'in bir dondurması var. M and M'in dondurması var. Bir dolar. Mesela fırça sapı var. Gördüğünüz şu fırça sapı bir dolar. Fırça için paspas bir dolar. Fırçanın altına takmak için zımbırtı, bu da bir dolar. üç dolara fırça düzebiliyorsunuz. Bir dolar daha katıp ekstra süpürge aparatı da alabiliyor. Orada çalışan var. Neyse gitmeyelim. Olmak istemiyorum burada. Şekerler var. Şurada Haribo var. Mesela şurada bir kola var. Kaç litre bu? iki yetmiş beş litre kola. bir dolar. Kocaman kola. Le kola benzeri bir şey. Kendi markası ama yine de öyle. Altılı patlamış mısır var. Bunları alıp mikrodalga attığınızda direkt patlamış mısır hazır oluyor. Değişik değilmiş. Bıçak seti, mutfak seti. Bizim ev sahibi pinti olduğu için bütün evi şurada görmüş olduğunuz bütün mutfak eşyalarından düzmüş. Kalite olarak nasıl derseniz aşırı kötü. Ama yani çok başka bir seçeneğimiz yok açıkçası. Komple mop var bir tane. Sapıyla çöpüyle. Yani bir dolar abi. Mopu bir dolar yani. Şurada beşli noodle var. Ya ben daha başka bir şey demiyorum. Ben en çok şeylere şaşır-, şaşırdım. Örneğin o tornavidaya falan. Abi o parayı iyi satıyorlar ya. Vallahi iyi satıyorlar bazen.
Şurada Müslüman bir teyzemiz var. Birazdan gidip selam vereceğim. Aa, oha şey var. Şaka şeyi var. Herkes dik dik bakıyor. Ama benim umurumda değil. Burada vergi olmadığı için direkt gördüğünüz her şey bir dolar. Bazı YouTuber'ların kanallarında gördüm. Yine burayı çekmişler. Ama alıyor işte ekstra yüzde altı, yüzde yedi gibi vergi uygulanıyor eyaletine göre. Ama burada ben New Hampshire'da yaşıyorum. Burası vergisiz bir eyalet olduğu için sıfır vergi. Gördüğünüz her şey bir dolar diyorsa bir dolar. Bitirdik herhalde. Burada bir Lay's var. Bir dolar. Selamünaleyküm. Böyle işte. Takılıyoruz biz de. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.